Hayatlarının en unutulmaz gününü yaşadılar, mutluluğa evet dediler.
Kocaman alkışlar.
Merhum Halil İbrahim Tavaslı ve ev hanımı Günay Tavaslı çiftinin oğulları satış danışmanı Osman Tavaslı ile tekstilci Zabittin Çaylı ve tekstilci Elif Çaylı çiftinin kızları muhasebeci Kısmet Çaylı mutluluğa yelken açtı, dillere destan bir düğünle evlendi. Evliyaoğlu Düğün Salonu'nda gerçekleştirilen düğüne çiftin akrabaları, dostları ve davetliler katıldı. Genç çiftin aileleri misafirleri kapıda karşıladı. Düğün, çiçeği burnunda Kısmet ve Osman çiftinin harika bir şekilde oynadığı Tavas Zeybeği gösterisiyle başladı. Ardından nikahı kıyılan çift birbirlerini karı koca ilan edecek olan deftere imza attı, mutluluğa evet dedi.
Evet.
Evet.
Nikahın ardından çift ve davetliler gecenin ilerleyen saatlerine kadar doyasıya eğlendi.